Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Konuşamıyorum. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Bir boyama yapacağız. Ne yazdım buraya? 3 renk challenge için hazırladık bile bunları. Bir şey söyleyeyim. Bunlar Brawl Stars karakterleri değil mi?
Evet, Brawl Stars karakteri.
Bu benim.
Evet, senin de vardı değil mi? Çok güzel gerçekten.
Aslında bu benim.
Bir şey itiraf edeyim mi? Hiçbir karakteri tanımıyorum. Hiçbir tanesini.
Benim en sevdiğim iki karakter şu karakter ve şu karakter.
O zaman ben de bunu boyayayım. Senin en sevdiğin buysa bunu boyayayım. Peki 3 renk hangi boyalardan seçelim? Bu mu olsun, bu mu olsun, bu mu?
Ablam onu kapatır mısın?
Dur ben kapatayım bunu.
Şarj yok.
Ay.
O zaman başlayalım ben seçmeye. Ay çok heyecanlandım.
Başlayalım mı? Oradan mı seçeceksin?
Şu, şu, bir tane de şu.
Tamam. 3. Evet.
Bonus yapalım mı bir tane de?
Bonus mu? Bilmiyorum. Yapalım gitsin be, aman ne olacak. Ben bonusu ne yapacağım biliyor musun? Görünmez kalem yapacağım.
Ya anne.
Şimdi siz... <laughs> Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Ben boyalara çok hakim değilim. Boyamayan falan yoktur değil mi? Bu mesela var mıdır?
Vardır boyama falan vardır.
Rüya bak korkutma. Şunlardan seçeceğim.
Onun için deneme yapabilirsiniz.
O zaman ben böyle pastel renkler seçmek istiyorum.
Anne ben de yardım edebilir miyim sana?
Dur şu mavi de çok güzelmiş.
Anne mavi bitik.
Mavi, mor ve yeşil.
Anne ben de yardım edebilir miyim sana?
Bak sana bir iyilik yapayım, o bitik.
Bu mu? Et anneciğim.
Anne yardım edeyim.
Bitik mi? Dur dur, boyamak yok, boyama. Boyama. Hayır hayır, daha süre başlamadı. Süre. Peki bir şey söyleyeceğim. En son kiminki daha güzel olmuş kim karar verecek? Baban mı Rüzgar mı?
İkisi oylama yapsın.
O, kızım bir bir derler onlar ya. Neyse dur bakalım.
Hayır, beğendiklerini şey.
O zaman süreyi başlatıyor muyuz? Baş. Dur ya, kronometre şeyimiz var. 2 dakika saatimiz var, kum saati.
2 dakika mı?
Koş onu getir. Tabii 2 dakikada kaç dakika olacak?
Ne?
Evet, süreyi başlatıyorum. Hazır mısın? Başladı. 2 dakika süremiz var. Rüzgar, Rüzgar bana yardım etme. Vallahi bak kazanamam öyle yaparsan. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben hem Rüzgar'la savaşıyorum hem boyama yapamadım daha. Dur ne olur dur. Rüzgar ama boyamamı sen... Sana ayrı bir tane vereyim, onu boya olur mu? Ama şu an...
Of anne ya.
Ne? Ama şu an bir yarışmadayım. Ve bu yarışmayı ben kazanmalıyım. Boyamada normalde Rüya benden daha iyi değil mi anneciğim?
Evet.
Ben hemen de evet diyor. Azıcık mütevazı ol yavrum ya. Aa, yardım mı?
Yardım edeyim. Ama yalan mı?
Doğru doğru yok. Sen daha iyisin benden.
Evet.
Ama ben de fena değilimdir diye düşünüyorum. Uzun zaman geceleri kalk. Hayır hayır hayır. Rüzgar, Rüzgar ne olur Rüzgar. Rüzgar hiç rengim değil bak. Kaybederim. Ne olur yapma.
Anne anne ama lütfen.
Anneciğim sana da getireyim ama şu an ben burada bir yarışmanın içindeyim.
Evet Rüzgar, devam et ablam böyle.
Oy. Şu arkasına şunu. Dur ya bak koluma vuruyor şimdi, ben çizemiyorum ki. Bak yamuk çizeceğim şimdi Rüzgar, dur ne olur. Ay bu benim rengim değildi, ben bunu seçmedim ki.
<laughs>
Gülme ya, çok zor şartlarda yarışıyorum ben. Gerçekten zor ya.
Son 10 saniye.
Arkadaşlar bu arada Hayır ya.
Anne daha hiç bitiremedi.
Ya niye benimle uğraşıyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar bu arada siz boyama yapıyor musunuz? Boyama yapmayı seviyor musunuz? Sizce bu yarışmayı kim kazanacak? Rüya mı yoksa ben mi? Yorumlara yazın. Bu arada ben de devam edeyim.
Sıkı çalışma içerisindeyim.
Ne yapıyorsun mesela sıkı çalışarak?
Şu anda küçük alanları yapıyorum.
Boyuyoruz işte. <laughs>
Büyük alanları en son yapacağım.
Rüzgar. Ama yapma ne olur. Bak ben kazanamam.
Rüzgar bak ben kıyamıyorum annene. Yapma ablacığım.
Ya teşekkür ederim. Centilmenlikte. Centilmenlik denmez bunu. Ne denir? Sportmenlik miydi o şeyin adı? Böyle yarışsan da.
Yardımseverlik.
Yok yardımseverlik <laughs> bambaşka bir şey. Kafalar çorba. <gasps> Rüya. Süre bitti. Kaldır elleri. Bir tane daha yapsak mı?
Ya ama biz ikimiz de bitirdik.
Aa, bir süre daha başladı. Yürü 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 yürü. Ay güzel gidiyoruz ama bence. Bakayım ve ellerini de yeşil yapayım.
Elleri yeşil.
Aa, hiç mor yapmamışım ben. Birazcık da mor boyayayım değil mi şurada?
Anne sen kafana göre almıyorsun. <laughs>
Kesinlikle kafama göre yapıyorum. Sen kafana göre yapmıyor musun? Ama ben en başta söyledim. Eyvah.
Ne yaptın?
Eyvah.
Anne yardım etmek istiyorum. Ne yapayım?
Kabul eder misin?
Tamam hadi tamam.
Rüzgar'ın yardımıyla devam eden muhteşem bir boyama challenge. Bakalım nerelere varacak. Bir şey de söyleyeyim mi? İnanılmaz da düzgün boyadın ha. Bir şey de diyemedim yani şu an sana. Şuraya da ben mor boyayayım bari. Araya renk katsın. Şurayı yine turuncu yapsana Rüzgar. Madem yaptık beraber. Benimki 3 renk artı Rüzgar'ın <laughs> renkleri challenge oldu. 3 artı Rüzgar. Ev gibi.
Evet son. Ben yarısını bitirdim valla.
Şaka.
Biz de bitirdik.
Oo, Rüzgar beni takım olarak görüyor. Bir tık şaşırdım.
Bitirmek üzereyim.
İki kişi boyama yapmanın güzel tarafı hızlı bitirebiliyoruz.
Ama güzel.
Bakın süre.
<laughs>
Ama kötü yanını da söyleyeyim yani. Bir uyum içerisinde <laughs> çalışamıyoruz. Şey, karakterin %75'i mor, kalan kısmı yeşil olmak <laughs> durumunda kaldı.
Biliyorum bu boya bitiyor.
Neyse şuraları da boyayayım bari.
Biliyorum arada boyayamadığım yerler var. Oralarda sıkıntı olur mu?
Nasıl arada boyayamadım yani? Olur tabii.
Boyamıyor.
Yapacak bir şey yok. Al ya, kalem değiştirebilirsin. 3 renk diye şey mi yaptık yani? Deyip az sonra çirkefleteceğim. Ama sen fazladan renk yapmışsın. Demeyeceğim öyle bir şey. Çünkü ben de fazla yaptım. Daha doğrusu Rüzgar benim karakterimi şeyini değiştirdim. Mizacını mı denir?
Rengini.
Her şeyimi değiştirdi. Yarısı bana ait. Daha sakin. Yarısı böyle turuncular, kırmızılar Rüzgar'a ait.
Sarı sarı sarı. Çok güzel bir geçiş yaptım burada.
Çok Ne geçişi? DJ misin sen?
Böyle koyu koyu maviden böyle açıyor.
Ne geçişi yaptın? Evet.
Baba seninkini yapıyorum.
Benimki bitti. Değil mi Rüzgar? Bitti bizim. Evet, bizimki bitti.
Ama siz iki kişi yaptınız.
Süre son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 2.
Süre bitti.
Hayır
Bit hadi ya. Bitmiyor ha.
<laughs>
Bit, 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 bit.
1, 1.
Ve bitti Rüya. Eller havaya.
Hayır, bir saniye son.
Bak bir şey söyleyebilir miyim sana? Nerede hata yaptığını söyleyeyim. Çok mıncık mıncık. Bak şunları tek tek ama çok güzel olmuş ha. Şu an tam diyecektim ki yanlış yaptın.
Siz iki kişi yapmışsınız ama.
Benimkine bakar mısın? Şurayı ben boyadım ya.
Hayır anne bak.
Evet. Şimdi Rüzgar ikisini de verelim. Bir dakika Rüya'cığım. Bak gizli gizli burada boyama yapıyor hala. Bir saniye.
Ben göstereyim.
Sence göster.
Ama her türlü kendisininkini.
Şunu şuraya koy tam net görünsün. Alttan ışık alınca görünmüyor. Şöyle koyalım. Bu bir.
Ya bir şey benimki bitmedi ama haksızlık var.
Bu da iki. Evet bu noktada bir şey diyemeyeceğim. Gerçekten seninki bitmedi ama hani seninkinin de böyle renkler, tonlamalar tam olmuş. Bilemedim şimdi. Evet. Oylama için Rüzgar bence doğru kişi değil çünkü o da boyamaya katıldı. Bir tek baban yorum yapsın.
Hayır ben de yapacağım. Bana ne?
Ama sen onu yaptın. Tabii ki de onu bunu seçmeyecek misin kesin yani?
Ben de yardım edeceğim.
Bak adaletler benim gibi olun. Kazanmak için şu an şey yapabilirdim.
Ya gizli gizli boyuyor.
Ya boyamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi burada iki kişi yarıştı.
<laughs> 2,5. O benimle beraber yarıştı.
Ben bunu sevdim.
Şimdi hemen değerlendirmeye alalım.
3 kişi
Farklı farklı şeylerle. Rüzgar sen de benim yanımda ol. Gerçi sen de boyadın ama. Şimdi şuralar sanırım Rüzgar'ın boyadıkları değil mi? Renkten dolayı Rüya sen kabul ettin mi? 4 renk olayına. Hatta 4'ten fazla renk burada.
Fazla fazla.
Bu 3 renk değil.
Yani 3 renk benim, 3 renk de Rüzgar'ın gibi düşün. Ama ona tamam dedi Rüzgar'la boyadığı için.
Birazcık da böyle daha özensiz gibi görünüyor bu bana.
ağzı da buraya bile boyamış.
Bu renk seçimleri harika gerçekten. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama
Şike var ya. Bir dakika.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye.
Pokemon'a benzettim gerçekten bunu.
Bir dakika. Bir dakika. Şike var ya. Bak daha başladım burada. Rüzgar'la beraber yaptın dedim. Beni bir gömdün. Renklerin seçimiyle ilgili şey yaptın, gömdün. Özensiz dedin, gömdün. Buraya renklerin seçimi diye Rüya'yı koruyorsun ama şu anda.
Arkadaşlar ama siz de bir bakın gerçekten yani şu
Şurada
<laughs> Ya Allah'ın lütfu, bu Allah'ın cezası.
gerçekten daha canlı değil mi bu?
bir şey söyleyebilir miyim?
Öyle mi yani?
Normalde bu Brawl Stars karakterlerinde bunun burası daha koyu.
Bu bilgiyi alalım şimdi, ne yaparsak onu yapalım.
Yani şöyle söyleyeyim ben. Bunu gerçekten
Peki bir dakika aşkım bir şey sorayım aşkım bir dakika. Tek başına buna 10 üzerinden kaç verirsin?
tek başına buna 10 üzerinden nasıl tek başına yani?
Yani böyle bir resim çizim getirdim sana, boyama yaptım. Kaç verirsin 10 üzerinden? Bir. <laughs>
3.
10 üzerinden dedim ya.
Evet.
6. Ya ama ya.
10 üzerinden 3 veririm.
Bırakıyorum ben bu oyun yarışmayı.
Arkadaşlar ama siz de bir şey söyleyin yani.
Ben de hayır, gizli boyama yapıyorum.
Ama şuna sana biraz daha hile yaparsan şey yapacağım yalnız. Bakın şunu gerçekten çok beğendim ama gel.
Ben de bunu.
Ben de bunu çok beğendim değil mi Rüzgar?
<laughs> Ben Rüya'ya 20 puan,
Ben
O zaman
100 puan veriyorum.
10 üzerinden
ödül Rüya'nın mı?
buna tamamlayabilseydi gerçekten 9 verirdim. Tamam mı? Şu anda 8 veriyorum ben. Bence Rüya, sen ne diyorsun Rüzgar?
Ben de 100 puan.
Evet.
100 puan verdim. Kaybettim, yapacak bir şey yok. O zaman ödül neydi söylüyorum.
Ceza.
Ceza değil, ödüllüydü yarışmamız. Ödülü söylüyorum hazırsanız eğer. Bu haftaki market masrafını kazanan <laughs> karşılayacak diye ödül uyduruyorum. <laughs>
Kız ve popo.
Şaka şaka gel.
Ne ödül?
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ödül ne? Ödül de kuru yemiş.
Kruvasan kruvasan. Bugünlük bizden bu kadar. Bu tarz videoların devamı için yorumlara yazın. Hoşçakalın.
Bye bye.